Bu ders serimizde de opamp'lara bakacağız. Opamp'ların çalışmasına, yapısına, işte opamp'la uygulanan devre türlerine örneklerle beraber bakacağız. İnşallah faydası olur. Evet, opamp kelimesi biliyorsunuz belki de operasyonel yükselteç hecelerinin başlangıcıyla oluşturulmuştur. Yani op, amp, operasyonel yükselteç kelimesi İngilizceden gelme. Operasyonel ne demek? Buradaki anlamıyla matematiksel işlem yapabilen anlamına gelir. Yani toplama, çıkarma, işte türev, integral gibi matematiksel işlemleri yapabilen yükselteç olarak Türkçeleştirebiliriz. Opamp'ın 5 tane aktif ucu var. Bu uçlardan ikisi V artı ve V eksi uçları bizim besleme dediğimiz opamp'ın çalışması için gerekli enerjiyi sağlayan uçlardır. Bir tane pozitif ucumuz var. Buna non-inverting input, yani Türkçesi evirmeyen, çevirmek gibi veya çevirmeyen de diyebilirsiniz. Çevirmeyen, evirmeyen uç, negatif olanı da eviren uç anlamına gelir. Bakın buradaki pozitifle buradaki pozitif aslında aynı anlamda değildir. Burada pozitif demek buraya pozitif gerilim bağlayacaksınız demektir. Buradaki negatif buraya negatif gerilim bağlayacaksınız demektir. Fakat buradaki negatif buraya negatif gerilim bağlayacaksınız demek anlamında değildir. Buna daha yakın bir örneklerde değineceğiz. Demek ki pozitif uç evirmeyen, negatif uç eviren uç. Eğer siz devrenizi negatif uca gerilim sağlayacak şekilde kurarsanız bu eviren yükselteç olacaktır. Pozitif uca gerilim sağlayacak şekilde kurarsanız bu evirmeyen yükselteç olacaktır. Evet, en basit anlamıyla bu şekilde opamp'ı tanıyabiliriz. Zaten çok detaylı olarak örneklerimizde ve ilerleyen konularda göreceğiz. Şimdi opamp'ın bir beslenmiş haline bakalım. Bakın üst ucu artı VCC, alt ucu eksi VCC ile beslenmiş. Burası ortak düğüm. VP ucu, yani evirmeyen uca VP, eviren uca VN gerilimleri uygulanmış. Burada VN'nin pozitif olduğunu dikkatinizi çekiyorum. Yani VN burada olduğu gibi eksi uç yukarı bağlı olacak şekilde değil.
Ve VCC artı VCC eksi, bu örnekte pozitif ucu VCC kadar, negatif ucu eksi VCC kadar olmuş. Bu VCC değerlerinin aynı olması mı gerekir? Genelde aynıdır ama aynı olması da şart değildir. Yani burası artı 10, burası eksi 10'dur. Burası artı 15, burası eksi 15'tir. Ama burası artı 10, burası eksi 15 olabilir mi? Olabilir. Burası eksi 20, burası artı 10 olabilir mi? Bu da olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bunların birbirinin tersi olmasına gerek yok. Ama genelde bunlar birbirinin tersidir. Onu da söyleyelim ama bu kural değil. Evet, VP ucuna, yani evirmeyen uca uygulanan gerilim VP, eviren uca uygulanan gerilim VN. Opamp'ın arkadaşlar çıkış ifadesi, opamp'ın çalışmasında matematiksel olarak çalışmasını şöyle özetleyebiliriz. Giriş uçlarındaki gerilim farkı, işte burada artı eksi olma sebeplerinden birisi de bu. Bu gerilim farkını alırken artı uçtan eksi ucu çıkarıyoruz. Giriş uçlarındaki gerilim farkını bir A gibi yükseltme katsayısıyla çarptığınızda çıkış ucundaki gerilimi bulursunuz. Yani şu uçtaki gerilimi bulursunuz. Tekrar ediyorum. Giriş uçlarındaki iki tane giriş ucu artı ve eksi veya evirmeyen veya eviren uçların arasındaki gerilim farkını A gibi bir katsayıyla çarptığınızda çıkış gerilimini bulursunuz. Tabii ki bunun belli kuralları, belli çalışma mantığı var. Onu burada özetledik. Burada özetlediğimize geçmeden önce ben bunu sözel olarak anlatmak istiyorum. Bu VCC yani artı besleme ve eksi beslemenin önemi şuradadır. Sizin çıkış geriliminizin sınırlarını belirler. Bu ne demek? Çıkış geriliminizin pozitif değeri maksimum pozitif besleme değeriniz kadar olabilir. Bunun üzerine çıkamayacaktır. Bunun üzeri doyum bölgesi olarak adlandırılır. Yani bir devre kurdunuz, hesabını yaptınız ve çıkış gerilimi 18 volt olması gerekiyor. Oysa sizin opamp'ınızın besleme gerilimi artı 15, eksi 15. Bu durumda opamp'tan alabileceğiniz, çıkıştan alabileceğiniz gerilimin maksimum değeri artı 15 olacaktır ve opamp'ınız pozitif doyum bölgesinde olacaktır. Bunun tam tersi de geçerli.
Çıkış geriliminizi hesapladınız. Eksi 21 volt, fakat siz opamp'ı eksi 15 voltta besliyorsunuz. Bu durumda opamp'tan alabileceğiniz çıkış geriliminin minimum değeri de eksi 15 volt olacaktır. İşte burada anlatmaya çalıştığımız şey bu. Yani şu V output gerilimi, yani A çarpı VP eksi VN değeri eksi VCC'den küçükse, biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi, yani burayı eksi 18 buldunuz fakat eksi VCC değeriniz eksi 15. Çıkıştan alacağınız değer eksi 15'tir. Veya artı 18 buldunuz. VCC geriliminiz artı 15. Çıkıştan alacağınız değer artı 15 olacaktır. Bu ikisinin arasında kalan örneğimizde neydi? Artı 15, eksi 15. İşte opamp'ta çıkış geriliminin ayarını bu iki değer arasında yapabilirsiniz. Buna da lineer çalışma bölgesi deniyor. Bakın bu arada bir oran var. Bu oranda A ile belirleniyor. A oranı ile bu aradaki çıkış gerilimini ayarlayabiliyorsunuz. En basit anlatımıyla bu. Burada söylemek istediğim şey şu. A değeri peki nasıl bir değer? A değeri arkadaşlar 10 üzeri 4'ten başlıyor. Şimdi bu ne demek? Diyelim ki VP eksi VN değeriniz 1 ise çarpı 10 üzeri 4, yani 10.000, çıkış geriliminiz ne olacaktır? 10 kilovolt. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz tabii ki. Özellikle opamp gibi elektronik devre, yani bir güç elektroniği değil, sadece elektronik küçük gerilimler seviyesinde çalışan devrelerde bu mümkün değil. İşte bu yüzden opamp'ların çalışması esnasında VP eksi VN değeri, yani VP ile VN arasındaki gerilim farkı çok küçük seviyelerde olur. Nedir o? İşte 1-2 mili volt seviyelerinde olur. VP ile VN arasındaki gerilim farkı çok küçük seviyelerde olmalıdır. Lineer bölgede çalışmak istiyorsanız. Eğer bu gerilim seviyesini sağlamazsanız opamp'ınız doğrudan pozitif veya negatif doyumda çalışacaktır. Yani doğrudan ya artı VCC'yi alırsınız ya eksi VCC'yi alırsınız. Herhangi bir lineerizasyon veya herhangi bir ayarlama çıkışta yapmanız mümkün değil.
Evet, devam edelim. Buradan şunu söyledik. Tekrar hatırlatayım. VP ile VN arasında, yani şu iki uç arasındaki gerilim farkı çok çok küçük olmak durumunda. Çok çok küçük olmak durumunda. Evet, şurada bir opamp'ımızın, buna biz açık döngü çalışma diyoruz. Buna değineceğim. Şurada opamp'ın iç yapısına bakalım arkadaşlar. Opamp'ın içinde nasıl bir devre var? Bunu anlamaya çalışalım. Opamp'ın eşdeğer devresi diyoruz biz buna. Bakın, opamp aslında bir şu neyin işaretiydi? Bu bağımlı gerilim kaynağının işareti. Neye bağımlı? VP eksi VN değerine bağımlı bir gerilim kaynağı işaret sembolü. Yani V output gerilimi A çarpı VP eksi VN gerilimiyle değiştirilen bir gerilim. Burada değiştirebileceğiniz iki parametre var çıkış gerilimini ayarlamak için. VP eksi VN gerilimini değiştirebilirsiniz veya A'yı değiştirebilirsiniz. Mantıksal olarak düşündüğünüzde. Opamp'ın artı ve eksi, yani eviren ve evirmeyen uçları arasında içeride bir R input direncimiz olduğu düşünülür. Yani bu iki uç arasında bir direnç var ve bu direncin çok yüksek mega ohm ve katları şeklinde çok yüksek bir değeri olduğu kabul edilir. O yüzden VP eksi VN gerilimi uyguladığınızda buradan çok çok küçük miktarda bir akım geçer. Çok küçük miktarda bir akım geçer. Şimdi birazdan ideal opamp'a değindiğimde buraya tekrar atıf yapacağım. Çok çok küçük miktarda bir akım geçer. Zaten VP eksi VN değerinin de şurada söylemiştim, çok çok küçük olması gerekiyor opamp'ın lineer bölgede çalışması için. Bakın, giriş gerilimi çok çok küçük ve giriş akımı da çok çok küçük. Çünkü girişin empedansı veya direnci diyelim biz buna çok yüksek. Zaten çok küçük bir akım uyguluyorsunuz. Bir de çok yüksek bir direnci uyguluyorsunuz. O yüzden buradan akım çok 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 az geçecektir. Bunu da bir kenara yazdık. Evet, şurada da opamp'ın açık döngü şemasını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar VP eksi VN değerini dedik ki VP eksi VN değeri, yani evirmeyen uç eksi eviren uç geriliminin çok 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 küçük olması gerekiyor. Ki opamp lineer bölgede çalışsın. Yani çıkış gerilimi V artı VCC eksi VCC arasında olabilsin. Bunu sağlamak için de buraya dikkat edin. Şimdi eğer VP eksi VN değerini biraz büyütürseniz opamp'ınız hemen hemen doyum bölgesine gidecek. Veya biraz küçültürseniz hemen negatif doyum bölgesine gidecek. Oysa biz burada çalışmak istiyoruz. Yani çıkış gerilimini, şu V output gerilimini VC ile eksi VCC arasında alabilmek, kullanabilmek istiyoruz. Bunu yapabilmemiz için bu gerilimi kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun çok küçük seviyede kalmasını sağlamamız gerekiyor. Eğer VP biraz büyürse opamp'ımız hemen doyuma gidiyor veya VN'miz biraz küçülürse opamp'ımız hemen doyuma gidiyor veya VN'miz biraz büyürse opamp'ımız bu sefer hemen negatif doyuma gidiyor. İşte bunun için çıkış geriliminden arkadaşlar bir dirençle değerini kontrol edebildiğimiz bir geri besleme alırız. VN ucumuza. Bakın VN ucuna bir geri besleme alırız. Bu durumda ne olur? VP eksi VN çarpı A dediniz ve output geriliminiz çok büyüdü. Bu çok büyüyen output gerilimi hemen VN değerini de büyütür ve bu aradaki farkı küçük kalmasını sağlar, kalmasını devam ettirmesini sağlar ve sizin şu bölgede çalışabilmenizi sağlamaya çalışır. Değişik bir cümle oldu ama. Evet, buna ne diyormuşuz demek ki? Negatif geri besleme. Neden negatif? Çünkü negatif uca geri beslemeyi sürekli VN ucuna geri besleme veriyoruz. Bu farkı VN ucuna verdiğimiz geri besleme ile sürekli VP eksi VN değerini çok küçük değerde tutmaya çalışıyoruz. Neden? Opamp'ımızı lineer bölgede çalıştırabilmek için. Evet, bunu da söyledikten sonra bir de şu devremize bakalım. İşte bu geri beslemenin eşdeğer devre üzerinde gösterimi. Bakın VP eksi, şurası VP. Opamp'ın ters döndüğüne dikkat edin. Bakın eviren uç bu sefer yukarıda, evirmeyen uç aşağıda ki biz genelde hep böyle kullanacağız. Çünkü geri beslemeleri yukarıdan göstermek daha alışılageldik bir metot, daha kolay bir metot. Aşağıda başka bağlantılar da olduğunda Eğer alt geri beslemeyi aşağıdan verirseniz burası çok karışabilecek. O yüzden biz geri besleme hattını yukarıdan vereceğiz. Geri beslemeyi de negatif uca yaptığımıza göre, yani eviren uca yaptığımıza göre opamp'ı ters çeviriyoruz ve diyoruz ki işte eksi uç veya eviren uç yukarıda, evirmeyen uç aşağıda şeklinde gösteriyoruz ve opamp'ın eviren ucuna geri besleme yaptığımızda VP eksi VN değeri büyüdüğü anda çıkış gerilimimiz büyüdü. Ve çıkış gerilimini VN'ye bağladığımız için bu sefer VP eksi VN değerimiz tekrar küçüldü. Yani şuradaki gibi düşünün. Şimdi VP'yi arttığını düşünün. VP eksi VN büyüdü. Siz geri besleme ile VN'yi büyüttüğünüz zaman tekrar VP eksi VN küçülecektir ve opamp'ınızın lineer bölgede çalışmasına devam etmesi sağlanacaktır. Evet, bu işin aslında bana göre hikaye kısmı. Hocam 15-16 dakikadır anlatıyorsun. Bu anlattığın hikayemi, bu anlattığım sizlere opamp konusunda genel kültür sağlamaya yönelik bir girişti. Burada en önemli olan şey benim için, işin bu kısmı için bir, opamp'ın çıkış, pozitif çıkış değeri VCC'den büyük olamaz. Eğer VCC'den büyük olması gerekiyorsa opamp'ınız doyuma gider. Aynı şey negatif bölge için de geçerli. Çıkış geriliminiz eksi VCC'den daha küçük olamaz. Bu durumda opamp'ınız negatif doyuma gider. Bu ikisi arasında olan bölgeye de lineer çalışma bölgesi denir. Örneklerde mesela şöyle diyeceğiz. Opamp'ın lineer çalışma bölgesinde çalışabilmesi için dediğimiz zaman çıkışımızın VCC ile eksi VCC arasında olmasını kastettiğimizi şimdiden söylemek istiyorum. Peki opamp bize ne sağlar? İdeal opamp'a geleceğim. İdeal opamp arkadaşlar bizim ki örneklerde, devre analizinde örneklerde kullandığımız opamp'ların hemen hemen tamamını ideal olarak kabul ederiz. İşte hadi şeydeki gibi artı, eksi VCC, eksi VCC ve V output diyelim. İdeal opamp, opamp'ı ideal kabul ediniz dediği zaman birincisi buranın gerilimi ile buranın gerilimini birbirine eşit kabul edeceğiz. Yani VP eşittir VN'dir diyeceğiz. Kabul edeceğiz. Aslında VP eksi VN Bir değerdir fakat çok çok küçüktür. Yani milivoltlar seviyesindedir. Biz bunu matematiksel işlemlerimizle dikkate almamak için VP eşittir eksi VN'dir diyeceğiz. Buna biz gerilim kısıtı diyoruz. Bir gerilim kısıtımız var opamp'ta, ideal opamp'ta. Bir de neyimiz var? Akım kısıtımız var. Bu iki kısıtı kabul ettikten sonra opamp ile ilgili hiçbir problem kalmayacak. Birinci kısıt nedir? VP eksi VN'dir. İkinci kısıt, opamp'ın uçlarından akım geçişi söz konusu olamaz. Çünkü içeride çok büyük bir direnç vardır. Bu dirençten aslında çok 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 küçük bir akım geçer. Gerçek opamp'larda bu akım geçer. Fakat bizim uğraşacağımız veya bizim çözümleyeceğimiz devrelerdeki işte miliamperlere göre bile bu akım çok küçük bir değer olarak kalacağından biz bunu yokmuş gibi kabul edeceğiz ve diyeceğiz ki opamp'ın IP'sinden veya IN'sinden geçen akım sıfırdır. Öyleyse gerilim kısıtımız ne diyoruz? VP eşittir VN'dir. İkincisi IP o da eşittir IN, o da eşittir sıfırdır. Yani opamp'ın uçlarından bir akım girişi veya çıkışı olamaz. Bu bir. İkincisi opamp'ın eviren ve evirmeyen iki ucunun gerilimleri her zaman birbirinin aynısıdır. Peki bu bize ne sağlar? Asıl önemli olan bu. Şimdi size şöyle bir soru sormak istiyorum. Mesela burası artı 12 volt olsun. Burada bir direnç değerimiz olsun. Atıyorum 6 ohm. Burada da arkadaşlar başka bir direncimiz olsun. 4 ohm. Burada da başka bir gerilimimiz olsun. 8 volt. Şimdi ben size diyorum ki burasını 0 yapın. 0 volt yapın. Burasını 0 volt yapmak ne demektir? Burayı toprak seviyesine çekmek demektir. Bu durumda akımlar nasıl akacaktır? Böyle akacaktır, değil mi? Ben size diyorum ki burayı 0 volt yapın fakat buradan aşağı akım akışı olmasın. Hayda diyeceksiniz. Yani bu nasıl mümkün olabilir? Burayı 0 volt yapın, burayı 0 volt yapın demek buradan akım geçsin ve şu dirençten 2 amperlik akım geçsin. Burayı 0 yaparsanız bu dirençten 2 amperlik akım geçer. Bu dirençten de 2 amperlik akım geçer. Buradan 2 amperlik akım geçsin. Buradan da 2 amperlik akım geçsin. Ama bu akımlar buradan geçmesin.
Ama burası 0 volt olsun. İşte bunu bize sağlayan şey opamp'tır. Ne yaparım? Bakın burayı ister artı ister eksi fark etmez. Opamp'ın artı ucunu buraya bağlarım ve bu ucu 0 yaparım. Bu durumda ne dedim biraz önce? Buranın gerilimi ile buranın gerilimi birbirine eşittir ideal opamp'ta. Burası 0 voltsa burası da 0 volttur. Öyleyse burası da 0 volttur. Yani bu dirençten 2 amper akım geçer. Bu dirençten de 2 amper akım geçer. İkinci şartım neydi? Buradan akım geçmesin. Biraz önce çizdiğim modele göre. Burası 0 volt olsun ama buradan akım geçmesin. Burada da akım kısıtım devreye giriyor. Opamp bağladığınızda buradan akım geçmez. Çünkü ideal opamp'ta girişte ve çıkış uçlarında akım giriş çıkışı söz konusu değildir. Yani opamp sizin istediğiniz gerilimi verir. Mesela burayı 5 volt yapmak istiyorsunuz. Çok güzel. Şuraya 5 voltluk kaynak bağlarsınız. Burayı 5 volt yaparsınız. Burayla buranın gerilimi aynı oluyordu. Burası da 5 volt olur. Burayı 5 volt yaparsınız. Fakat buradan bir akım geçişi istemiyorsunuz. İşte opamp tam bunun için biçilmiş kaftandır ve biz opamp'ın bu özelliğini kullanacağız devre analizinde. Yani biz opamp'ın aslında şu özelliklerini kullanacağız. Buranın gerilimiyle buranın gerilimi eşittir. Buralardan akım geçişi yoktur. 2 ve çıkıştan alacağınız gerilim maksimum VCC ile VCC artı ile ve output diyelim. VCC artıdan küçük, VCC eksiden büyüktür. İşte bunu sağlayan devre elemanıdır opamp. Bunun dışındaki bütün her şeyi ben opamp'ın dışında yapacağım. Operasyonel işlemleri. Yani toplamayı, çıkarmayı, evirmeyi, bunların hepsini burada kuracağım devrelerle yapacağım. Opamp'ın bu üç özelliğini kullanarak yapacağım. Son kez tekrar ediyorum. Giriş uçlarındaki gerilimler eşittir. Giriş uçlarında akım sıfırdır. Ve çıkış gerilimi VCC ile eksi VCC arasında kalacaktır. Evet, bununla ilgili yaklaşık 25-30 tane örnek yapacağım. O yüzden Hani şu anda tam oturmadıysa bile oturacaktır. Anlayacağız. Biz zaten dediğim gibi yani devreye bakacağız. Diyeceğiz ki bu iki uç gerilim eşittir. Yukarıda bir devre olacak. Buranın gerilimi kaçsa buranın gerilimini de o kadar kabul edip devre analizi yöntemleriyle devreyi çözeceğim. Tek yapacağım şey bu. Opamp bana 3 şey sağlıyor. Bu iki nokta arasındaki gerilim eşit. Buradan bir akım geçişi söz konusu değil ve çıkış gerilimi V artı ile V eksi arasında olacak. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar.